Kalçada problem aslında en büyük problemimizdir. Çünkü postür bozuklukları, sırttaki kasılmalar veyahut da buna benzer birçok problemimiz kalçayla irtibatlıdır. İç organ problemleri, kulaktaki duymayla, çınlamayla, baş ağrıların birçoğu kalça problemimizle irtibatlıdır. Onun için de bizim hedefimiz, amacımız, gayemiz bundan sonra bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da hep kalça olacaktır. Onun için ben size çoğunlukla yani öyle olur olmaz videolardan ziyade nedir? Kalçanın dengelenmesi için, kalçanın geliştirilmesi için bir kısım programlar veyahut da aktiviteler veyahut da egzersizler paylaşmaya çalışacağım. Ondan dolayı da her seferinde yani size daha kolay, daha pratik bir kısım kalça ile ilgili videolar paylaşmak isterim. Şimdiki videomuzda yine kalçanın geliştirilmesi ile ilgilidir. Belki de birazcık yürüme problemi olan veyahut da yürüyüşünü doğru yapmayan insanlar için bu aktivite doğru olacaktır. Şimdi onu beraber görmüş olalım. Kişi bu egzersizi yapabilmesi için aslında çok büyük mekana ihtiyacı yoktur. Onun için bir duvar yeterlidir. Kişi duvara yaslanacak, yani her iki avucunu da duvara yaslayacak ve bu esnada duvardan ayrılmamaya gayret edecektir avuçlarıyla. Ve mümkün olduğu kadar adımlarını duvara paralel olarak koymaya çalışacak. Elbette ki mümkün olduğu kadar. Yani hepsi bu şekilde olması mümkün olmayabilir ama mümkün olduğu kadar en ideal şekliyle duvara paralel koyacak şekilde nedir? Adımlarını sırasıyla değiştirmeye çalışacaktır. Ve bu esnada kalçasını, paravertebral kaslarını, kalça başlarını, o quadratus lumborum tabir ettiğimiz kasımızı ve psoas kasımızı aktif bir şekilde çalıştırmaya gayret edecektir. Bu şekildeki egzersizini 2 dakika boyunca günde 3 kez tekrarladığında o donuk hale gelmiş veyahut da aktivitesi azalmış kalçasının geliştirilmesine yardımcı olacaktır. Bu egzersizle nedir? Aslında kalçanızla birlikte tüm postürünüzün de iyileşmesine yardımcı olacaksınız. Bununla ilgili deneyimlerinizi lütfen bizlerle paylaşmayı unutmayınız.